Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Perşembe günü akşam saatlerinde Ankara'dan İstanbul'a gelmişti. Dün İstanbul'da oldukça yoğun bir programı vardı. İki farklı açılış gerçekleştirdi. Hafta sonunun ilk gününde de, yani bugün de oldukça yoğun bir programı var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. An itibariyle İstanbul'da ancak öğle saatlerinde iki farklı şehire ziyaret gerçekleştirmesi ve farklı programlara katılması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk durağı Çorum olacak. Çorum Kadeş Barış Meydanı'nda vatandaşlarla buluşacak bir hitabı söz konusu olacak. Burada bir toplu açılış töreni de söz konusu olacak. Milyonlarca lira değerindeki onlarca projenin açılışını Çorum'da gerçekleştirecek Cumhurbaşkanı Erdoğan. Buradaki programın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diğer durağı Nevşehir olacak. Nevşehir'de Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesine geçecek ve Anadolu İrfanı'nın temsilcilerinden Hacı Bektaş Veli'nin vefatının 751. sene devriyesi kapsamındaki anma programlarına katılacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından organize edilen bu program kapsamında bir hitabı da söz konusu olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hacı Bektaş ilçesinde Hacı Bektaş Veli Müzesi'ndeki bazı etkinliklere de katılması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Nevşehir programından sonra da akşam saatlerinde yeniden İstanbul'a dönmesi öngörülüyor diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.